İftarın Allah Teala Azze ve Celle. Allah Teala Mevlamız bak burada geliyor Azze ve Celal. Celle. Allah bunu namazı iftaralahünnallah. Allah bunu farz kıldı. Kesin farz kıldı namazı. Namazı Allah kesin farz kıldı. Kesin böyle. Bunda namaz ibadet herkes ortak bunda. Zekatta ayrım var. Farklı var zekatta. Kim verir, kim vermez. Niye herkes vermiyor? O zaman kim alacak bunu? O zaman zekat müessese çalışmaz. İptal olur. Bak. Burada bir denge vardır şimdi bunlar böyle. Denge var. Herkes zengin. Zekat fazla kim verecek bunu? Abi buyurun köpeğe vermezsin ki bu zekatını. İnsan vereceksin. Müslüman olacak. Bunun için Mevlam denge kuruyor burada. Toplumda. Sosyal denge Mevlam kuruyor. Değişiyor. Haç da bunun gibi. Herkese fazla olmuyor haçta böyle. Namaza gelince zengin, fakir, köle, efendisi, devleti başkanı, kapıcısı, şoförü, erkek, kadın, hasta, yaşlı, bunlar fark etmiyor. Hastayı namazı farz yine kendisine böylece. Herkes namaz farzdır. Yalnız kadınlara belirli günlerinde Mevlam kaldırıyorlar namazı böylece. Ve kaza gerekmiyor onlara da o anda. Bu ayakkabı müçtehittir namazda.